Merhaba millet. Kızılcık Şerbeti dizisinin birbirinden yetenekli oyuncularını tanımaya hazır mısınız? O zaman başlayalım. İlk olarak karşımızda Doğa rolünü canlandıran Sıla Türkoğlu var. 18 Nisan 1999'da İzmir'de doğan Sıla, Emanet dizisiyle büyük bir çıkış yakaladı. Sırada Kıvılcım karakteriyle izlediğimiz Evrim Alasya var. 2 Ağustos 1979 doğumlu Evrim'i Kırmızı Oda ve Güneşin Kızları gibi sevilen dizilerden tanıyoruz. Barış Kılıç ise dizide Ömer karakterine hayat veriyor. 21 Şubat 1978 doğumlu Barış'ı Yasak Elma ve Adını Feriha Koydum dizilerinden hatırlayabilirsiniz. Doğukan Güngör, namı diğer Fatih, 18 Temmuz 1996 doğumlu Doğukan, Zümrüdüanka dizisiyle dikkatleri üzerine çekti. Abdullah rolünde karşımıza çıkan isim ise Türk sinema ve dizi dünyasının usta ismi Settar Tanrıöğen. 22 Ekim 1960 doğumlu Settar Bey'in yılların tecrübesi var. Pembe karakterini canlandıran Sibel Taşçıoğlu'na merhaba diyelim. 28 Temmuz 1976 doğumlu Sibel Hanım, tiyatro sahnelerinden ekranlara uzanan başarılı bir kariyere sahip. Füsun Demirel, Saliha rolüyle karşımızda. 13 Haziran 1958 doğumlu Füsun Hanım, sinema ve tiyatroda kazandığı uzun yılların tecrübesini bizlerle paylaşıyor. Müjde Uzman, Umut karakteriyle dizide yer alıyor. 26 Eylül 1984 doğumlu Müjde Hanım, sinema ve televizyon programlarının vazgeçilmez yüzlerinden biri. Ve son olarak Sultan rolünde izlediğimiz Aliye Uzunatağan. 24 Aralık 1951 doğumlu Aliye Hanım, tiyatro ve dizilerdeki uzun yılların tecrübesiyle bizleri büyülüyor. İşte bu muhteşem kadro Kızılcık Şerbeti dizisine hayat veriyor. Hikayenin nasıl gelişeceğini merakla bekliyoruz. Takipte kalın, bu kadroyu kaçırmayın.